Hadi bakalım tanıyalım, taşıtlar ne iş yapar öğrenelim. Yollar dolu, gökyüzü açık, her taşıtın bir görevi var, harika bak. Arabalar yolda hızla gider, otobüsler çocukları okula taşır. Uçaklar göklerde süzülürken, gemiler denizlerde yüzüp gezer. Ambulans geldi, hasta iyileşir. İtfaiye yanar, ateşi söndürür. Trenler tık tık, rayda ilerler. Bisikletle gezmek çok eğlencelidir. Hadi bakalım, tanıyalım, taşıtlar ne iş yapar öğrenelim. Yollar dolu, gökyüzü açık, her taşıtın bir görevi var, harika bak. Arabalar yolda hızla gider, otobüsler çocukları okula taşır. Uçaklar göklerde süzülürken, gemiler denizlerde yüzüp gezer. Ambulans geldi, hasta iyileşir. İtfaiye yanar, ateşi söndürür. Trenler tık tık, rayda ilerler. Bisikletle gezmek çok eğlencelidir. Kamyonlar yük taşır, iş bitirir. Traktörler tarlalarda çalışır. Her taşıt bir kahraman gibi, görevini yapar hep neşeli. Son arabalar yolda hızla gider, otobüsler çocukları okula taşır. Uçaklar göklerde süzülürken, gemiler denizlerde yüzüp gezer. Taşıtlar dünyası bir harika, hadi birlikte söyle la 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 la. Ambulans geldi, hasta iyileşir. İtfaiye yanar, ateşi söndürür. Trenler tık tık, rayda ilerler. Bisikletle gezmek çok eğlencelidir. Kamyonlar yük taşır, iş bitirir. Traktörler tarlalarda çalışır. Her taşıt bir kahraman gibi, görevini yapar hep neşeli. Arabalar yolda hızla gider, otobüsler çocukları okula taşır. Uçaklar göklerde süzülürken, gemiler denizlerde yüzüp gezer. Taşıtlar dünyası bir harika, hadi birlikte söyle la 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 la.